Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Bugün Ramazan'ın birinci günündeyiz. Gazeteci yazar Halis Hocam'la Doğu Türkistan'la ilgili röportaj yapmaya geldik. Merhaba hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şu an Ramazan'ın ilk günündeyiz. Doğu Türkistan'da Ramazan'da neler oluyor? Oradaki insanların durumu nedir bu konuda?
Doğu Türkistan'da ve savaş olan bölgelerde maalesef insanlık dramı yaşanıyor. Bu sadece Doğu Türkistan'a mahsus değil. Yemen'de böyle, Suriye'de böyle, Irak'ta böyle. İnsanlar çadırlarda yaşıyorlar. Arakan'da böyle. Ama Doğu Türkistan'ın farklı bir yönü var. Doğu Türkistan dünyaya kapatılmış bir bölge. Uygur, genellikle çoğunlukla Uygur halkı Doğu Türkistan'da gerçekten bir dram yaşıyorlar. Tahmin edebiliyoruz ki daha önceki anlatılanlardan şu anda Doğu Türkistan'da insanlar rahat bir şekilde camiye gidip teravih namazı kılamıyorlar. Oruçlarını tutamıyorlar. Çünkü tanıkların anlattıkları var. Anlatımlarında anlaşılan şey şu. Özellikle fabrikalarda çalışan işçilerin oruç tutup tutmadıkları kontrol ediliyor. Onun için çok zor bir durumda onlar. Gece ışıkları yanıp yanmayan ailelerin tespit edildiği yolunda bilgiler almıştık daha önce. Dolayısıyla orada gerçekten büyük bir dram yaşanıyor. Yani Doğu Türkistan tamamen belki 100 yılın insanlık ayıbı olarak bütün insanlığın karşısına çıkacak bir olaydır. Orada gerçekten Müslüman Türk halkı kırılıyor. Maalesef dünyada ya olup bitenden haberi yok ya da ilgisiz, gerekli ilgiyi göstermiyor.
Bu mübarek Ramazan ayında, Ramazan ayından sonra Doğu Türkistanlılarla ilgili Türk milleti olarak, Türk ülkelerinin lider konumunda olan Türkiye devleti olarak Doğu Türkistanlılara nasıl bir destek verebiliriz?
Yani Doğu Türkistan konusu tabii öncelikle insanlık konusudur. Bütün insanlığın meselesi, problemidir. Fakat Müslüman Türklerin asli problemidir. Müslümanların asli problemidir. Çünkü orada kardeşleri zulme uğruyor ve Müslüman oldukları için zulme uğruyorlar. Başta Türkiye olmak üzere, Türk halkı olmak üzere bir defa Doğu Türkistan'da olup bitene bigane kalmamalı. Yani sivil toplum kuruluşları gerekli tepkilerini göstermeliler. Bir de uluslararası teşebbüslerde bulunmak gerekiyor. Mesela İslam Birliği Teşkilatı'na müracaat edilmeli. Yani buradaki STK yöneticileri onların haberi var, bilgisi var gibi bir yaklaşım bir kenara bırakıp bilmediklerini veya derinlemesine bilmediklerini düşünerek bütün sivil toplum kuruluşları nezdinde teşebbüste bulunmak lazım. Üniversiteler nezdinde teşebbüste bulunmak lazım. Sivil toplum kuruluşları Avrupa'da insan hakları örgütleriyle temasta geçmek lazım.
Bu meselede topyekün mücadele etmek gerekiyor. Yani bu mesele Doğu Türkistan'da 1,5 milyar nüfusa ulaşmış olan Büyük Çin devletine karşı oradaki 25-30 milyon civarındaki Müslüman halkın verebileceği bir mücadele değildir. Onlar sadece hayatta kalmayı becerebilirlerse büyük başarıdır. Ve onların aslında şu anda birinci hedefleri de hayatta kalmak olmalıdır. Çünkü netice itibariyle Çin'le tek başlarına mücadele etmeleri mümkün değildir. Türkiye burada ne yapılabilir? Türkiye aslında hep çok şey yapmaya çalışıyor. Bir, Doğu Türkistanlı muhacirlere ev sahipliği yapıyor Türkiye. Yani dünyada diasporada en çok Doğu Türkistanlı Türkiye'de yaşıyor. Afganlı Türkiye'de yaşıyor. Türk devletleri, yani Türkistan bölgesinden gelen insanlar Türkiye'de yaşıyor. Çünkü Türkiye mazlum milletler öteden beri kucak açıyor. Yavuz Sultan Selim döneminde 1490 küsurlu yıl, 92 olması lazım. Yavuz Sultan Selim Safarat Yahudilerine kapı açıyor. Onların burada yaşamaları için. Çünkü büyük zulüm altındalar o tarihte. Yani Türk milleti dinine, diline bakmadan bütün milletlere insanlık adına kucak açan bir millettir. Hem inancından hem kültüründen kaynaklanır. Dolayısıyla Türkiye bunları yapıyor ama Türkiye'nin diplomatik açıdan da İslam ülkeleri ve Türk devletleri nezdinde de bu noktada daha aktif rol üstlenilmesini bekliyoruz. Çünkü geçtiğimiz günlerde Birleşmiş Milletler'de Sayın Cumhurbaşkanımız Doğu Türkistan konusunu gündeme aldı. Dışişleri Bakanımız geçtiğimiz hafta gündeme aldılar. Bu konuyla alakalı devlet Çin nezdinde girişimlerde bulunuyor. Ama kamuoyu oluşturmak devleti yönetenlerin elini kuvvetlendirir. Yani Türkiye'de Doğu Türkistan konusuna halkın sahip çıkmaya kalkması hükümetleri yıpratmaz. Bilakis hükümetlerin elini kuvvetlendirir. Neden? Çünkü mevcut hükümet gidecek ve diyecek ki Çin yöneticilerine, halkımız bu konuyla alakalı büyük rahatsızlık var. Yani sizinle dostluğumuzu bu şekilde sürdüremeyiz. Öncelikle bizim halkımızın vicdanını rahatlatılması lazım. Bu da ancak Doğu Türkistan'daki insan haklarının ihlal edilen insan haklarının ihlal edilmemesinden geçer. Bu esasen Çin içinde büyük bir şeydir. Yani Çin'in Doğu Türkistan halkına yaptığı büyük stratejik hatadır bizce. Yaptığı bu zulmü bir kenara bırakıp orada dostluk tesis etse ve kabul etse ki burada özerk bölgede yaşayan Müslüman Türkler var.
Onların haklarını iade etse dünya barışına katkı sunar. Ve kendisi de dünyanın her yerine gittiğinde bir Çinli iş adamı veya Çinli bir vatandaş, özellikle İslam ve Türk devletlerine gittiğinde kendilerine nefretle bakılmaz. Dolayısıyla 21. yüzyılda artık insanlığın barışa ve sükûne, huzura ihtiyacı var. Çin hem kendisi için bunu yapmış olur, hem de dünyadaki imajını düzeltmiş olur. Büyük bir katliam yaşanıyor Doğu Türkistan'da.
Dediğiniz gibi Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlar sadece hayatta kalabilmesi çok bir mücadele. Peki Doğu Türkistan dışında, yurt dışında yaşayan Uygurlar Doğu Türkistan'daki zulmü bitirmek için neler yapabilir?
Doğu Türkistan dışında yaşayan Uygurlar, yani diasporada başta Türkiye olmak üzere, bir defa öncelikle kendilerini koruyacaklar. Neden? Asimilasyondan. Çünkü Çin'de zaten Doğu Türkistanlıların çocukları kamplara alınıyor. Komünist Çinli olarak yetiştiriliyor. Ülke dışına çıkmış, ülkesine geri gidemeyen Doğu Türkistanlıların çocukları bulundukları ülkenin şartlarında, kültürleriyle yetişiyorlar. Dolayısıyla asimile oluyorlar. Bir, kendileri açısından asimilasyonun önüne geçecekler. Bu asimilasyonun önüne geçmek ne diyor Ali İzzet Begoviç merhum? Diyor ki savaş düşmana benzeyince kaybedilir. Bir anlam olmaz ki sen Müslüman ve Türk kimliğini, inancını yitirdikten sonra bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla öncelikle dilini koruyacaklar. Yurt dışında yaşayanlar dillerini koruyacaklar, kültürlerini koruyacaklar. Bu şuna mani değil. Mesela bulundukları ülkelerin dilini öğrenmeleri, kültürlerini öğrenmeleri, bunlara mani değil. Onları da öğrenecekler. Çünkü uyum içinde yaşayacaklar. Ama bunu bilinçli bir şekilde yapmaları gerekiyor. Yani kendilerinin Doğu Türkistan'da olduğunu ve Müslüman Türk olduklarını, asil bir millet, büyük bir millet olduklarını, kadim bir millet olduklarını unutmayacaklar. Neden? Çünkü 16 Türk bayrağının ikincisi Uygur devlet bayrağıdır. Yani bizim Cumhurbaşkanımızın şeyinde bulunan makamında bu bayraklardan birisi, ilk ikincisi Uygur devlet bayrağıdır. Bizim devletimizdir Uygur devleti. Dolayısıyla büyük bir millete yaraşan, yakışan budur. Yani gittiği yerlerde kendisini bir defa koruması. İkincisi, bulundukları yerlerde sivil toplum kuruluşlarıyla ilişkiye geçmeleri, durumu haberdar etmeleri, mücadeleye onları da dahil etmeleri insanlık adına. Bu insanlık meselesidir. Onun dışında üniversiteler ve akademisyenler nezdinde çalışmalar yapmaları lazım. Onun dışında gazeteciler nezdinde çalışmalar, bilgilendirme çalışmaları yapmaları lazım ve kimseye küsmemeleri lazım. Bu Suudi Arabistan'da da bunu yapmalılar, İran'da da yapmalılar, Pakistan'da da yapmalılar, Mısır'da da yapmalılar. Küsmek yok. Çünkü sizin şu ana kadar kamuoyu Doğu Türkistan'da yaşanılanları dünya kamuoyu yeni yeni öğreniyor. Türkiye kamuoyu da yeni yeni öğreniyor. Yani orada yaşanılan insanlık dramını insanlar bilmiyor. Şöyle zannediliyor. Yani Çin devletiyle Uygurlar arasında bir geçimsizlik var. Uygurlar rahat durmuyor şeklinde algılandığı için Çin'de bastırıyor şeklinde anlaşılıyor. Dolayısıyla bir defa bu bilgi kirliliğinin önüne geçmeleri lazım. Zaten şu ana kadar hiçbir Uygur Çin'in ifade ettiği gibi terör eylemi yapmadı. Kesinlikle teröre bulaşmamak gerekir. Yani çünkü insanın son tahlilde canı şeye geldiği zaman insan tehlikeli bir canlı haline dönüşüyor. Katiyen uzun soluklu bir mücadeledir. Katiyen acele etmeden ayakta kalmayı, yaşamayı hedefleyerek yola devam etmek gerekiyor. Bir de kendilerini bütün bu olumsuz şartlarda yetiştirmeleri gerekiyor. Tarih şuuru, milli şuur açısından kendilerini yetiştirmeleri gerekiyor. Bir de tabii maddi manevi de gelişmeleri lazım. Uygurların o bakımdan üzerlerine çok iş düşüyor.
Son olarak yani İslam dünyasının, Türk ülkelerinin Doğu Türkistan konusunda sessiz olduğuna ne dersiniz?
Maalesef böyle bir gerçek var. Biraz şundan kaynaklanıyor. Doğu Türkistan'da olup biteni İslam ülkelerinin halkları bilmiyorlar. Devlet bilir. Yani devlet yönetenler bilir. Ama halklar bilmiyor. Neden? Yayın yok. Yani Suudi Arabistan'da şöyle bir çalışma yapılıyor diye ben bir şey duymadım. İran'da böyle bir çalışma yapılıyor, Uygurlar anlatıyor diye duymadım. Mısır'da yapılıyor diye duymadım. Yani İslam ülkelerinde bir bilgilendirme, halkı bilgilendirme çalışması olduğuna dair elimizde bir bilgi yok. Dolayısıyla bu yoksa bizde, varsa da çok cılız var demektir. Yani tamamen yok diyemeyiz, bilmiyoruz çünkü. Onun için bir defa oralarda da çalışmaları yürütmek lazım. Darılmayla, gücenmeyle değil. Yani dostluğu geliştirmek, pekiştirmek lazım. Mesela ben şimdi Çin Devleti'ne 3. mektubumu yazdım, gönderdim. İran Devlet Başkanı'na yazdım, Pakistan Devlet Başkanı'na yazdım. Şeye yazdım, Birleşmiş Milletler Başkanı'na yeniden yazdım. Yani Pakistan'dan beklediğimizi Pakistan Devleti'ne, Uygurların beklediklerini, Müslümanların beklediklerini yazdım. İran Devlet Başkanı'na aynı şekilde beklenilenleri yazdım. Yani İran'la Pakistan'ın Çin'le yakınlığından yararlanmak lazım. Hayatta kalmak lazım. Yani sonuçta ne olur? Sonuçta zulm ile abat olunmaz. Elbette her şey aslına rücu edecektir. Ama umulur ki bu tez zamanda olsun. Yani bu zulüm tez zamanda dursun. Birinci hedef zulmü durdurmaktır. Yani oradaki can güvenliğini sağlamak, zulmü durdurmak olmalıdır.
Allah razı olsun.
Peki, ben de Allah razı olsun diyorum ve Doğu Türkistan'daki zulmün bir an önce bitmesi için dua ediyoruz. Yani orada gerçekten hanımefendiler, çocuklar büyük bir zulüm altındalar. İnsanlar aynı şekilde. Dünyanın en zengin kaynaklarına sahip bir ülke orası. Ama maalesef Afganistan'da, Doğu Türkistan'da yaşayan kendi öz halkı açlıkla karşı karşıyalar. Pakistan'da açlıktan söz ediliyor. İşte televizyonlarda duyuyorsunuz.
Lityum maddesi Pakistan'da çıkıyor. Dünyada %80'i pillerin işte lityum odur. Yani bütün dünyada pil, elektronik aletlerin, bilgisayarların çalışması lityuma bağlı. Afganistan devleti düzgün yönetiliyor olsa, dış müdahaleye açık olmasa sadece elindeki lityumla dünyanın en zengin ülkesi olur. Kaldı ki başka madenleri saymıyorum. Aynı şekilde Doğu Türkistan da öyledir. Dünyanın en zengin topraklarına, madenlerine sahiptir, kaynaklarına sahiptir. Bir de tarım alanlarına sahiptir. Ama ne var? İşgal altındadır. Yani halk doğru düzgün üretim yapamıyor. Çin mesela halkı, Çin orada şu anda yaptığı şey Doğu Türkistan'ın içine Doğu Çinlileri taşıyıp Doğu Türkistan'daki nüfus şeyini bozmak. Bozdu nitekim. İçerideki Doğu Türkistan'da da Çin'in içerilerine taşıyor. Bunun yerine yani o bölge halkını bölgesinde de mesela tarım alanında Doğu Türkistanlardan istifade etmeye kalksa Çin devlet yetkilileri kendi bölgelerinde tarıma olan ihtiyaç, gıdaya olan ihtiyaca büyük katkı verir. Yani bunların anlatılması gerekiyor. Bunların Çin halkına da anlatılması gerekiyor. Çin aydınlarına da anlatılması gerekiyor. Çok işimiz var. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Peki, teşekkür ederim.
Hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.